seksen dördüncü günün ardından Kobanê direnişi devam ediyor. Rojava devrimini boğmak isteyen emperyalist güdümlü IŞİD çeteleri kentin tamamından neredeyse kovulmak üzere. Kobanê direnişi yirmi birinci yüzyılın Paris Komünüdür. Kapitalist barbarlığın, emperyalist hesapların vahşice yapıldığı Orta Doğu coğrafyasında antikapitalist, komünal, özgürlük ve demokrasiden yana bir yaşam hedefleyen ve bunu direnişiyle hayata geçiren Roj- <clears throat> Rojava modeli dünya halklarına alternatif bir yaşam sunuyor. Kobane ilk değildir, son da olmayacaktır. Kobane, Şeyh Bedrettin'in Ortaklar Köyü'dür. Bedrettinlerin Ortaklar Köyü'nde çattığı kıvılcımın yangınıdır. Orta Doğu halklarının bu direnişi yalnız bırakılmamıştır. Ezilen halkların gerçek dostları ne patronlar, ne sahte gözyaşı dökenler, ne de Rabia selamı yapanlardır. yetmişlerde Filistin'de, seksenlerde Lübnan'da, doksanlarda Kürdistan dağlarında savaşıp bedel ödeyen komünistler halkların gerçek dostlarıdır. Bugün de Türkiye'li devrimciler Birleşik Özgürlük Güçleri çatısıyla tarihsel rolünü oynamak için Kobane'dedir. Dün İspanya'daki enternasyonalist ruhu bugün Kobane'ye yaşatmaya gelmiştir. Başta Türkiye'li devrimciler olmak üzere tüm dünya komünistlerini Kobane'de umudu büyütmeye, enternasyonalist cepheyi güçlendirmeye bekliyoruz. Zulmün zaferi yoktur. Son sözü direnen Orta Doğu halkları söyleyecektir.